Hepinize merhaba arkadaşlar. Game Türk'ün yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte F S on dört'e kaldığımız yerden devam ediyor. Ya gene aynı. En son çektiğim bölümleri yükledim işte. Bugün şu an şimdi saat gece sıfır üç elli iki ve on dokuz Mart Pazar. Yani bayağı bir vaktim var aslında daha diye düşünüyorum. Hızlı hızlı yeni bölümleri çekeceğim. Biraz yorgunum, biraz uykuluyum. Kusura bakmayın. Bu arada Ramazanınız da mübarek olsun. Siz de hala da soramadım. Şuna devam edelim bu arada. Evet. Diğer tarla bir yandan olmaya devam ediyor. Bu bölümde ne yapacak? Hiç bilmiyorum ne yapacağımızı. Gene bir şeyler yapacak da işte. Gene bir şeyler yaparız biz bu bölüm. Yani sıkıntı yok kanka. Her bölüm yapacak bir şey buluyor sonuçta. Biraz geri gelek. Şurayı düzgün bak. Tamam. Onun sesini bu arada açmıyorum. Niye açmıyorum? Bir de şunu söylemek istiyorum. Şu an yatarak oynuyorum ya. Sesim size biraz boğuk geliyor olabilir. Onun için kusura bakmayın. Sesim boğuk gelebilir. Yani oluyor arada böyle şeyler. Şimdi her şeyimizi de full anasını satayım. Tamam. Fullledik. Bizim süt şey olmaya başladı. Dolmaya başladı. Orada bir tane küçük süt tankerimiz vardı. O tankerin içine bizim süt doluyor. Şimdi öncelikle ne yapacak? Gidip biraz yulaf satacak kanka. Bir de bizim yonca tarlası ne durumdaymış ona bir bakacak. Gene üç beş bir şey daha yapacak. Oğlum böyle Ramazan'dan önce video çekmek, keşke bu seriyi önce başlatsaydım. Yani bunu hep söylüyorum ama böyle de bir heyecanlı oluyor aslında, biliyor musun? Acaba hep böyle geç mi başlatsam? Hep böyle geç başlatsam olmaz ki ama. Ha bak. on kalmış. Kanka neyse on ondur. Bunu da satak. Yani iki yüz etse gene kar bize, biliyor musun? iki yüz etse gene kar. Şöyle hemen hızlı hızlı bir gidelim. Bu arada Yonca iyi durumda. Yonca'ya bence girek ya. Oğlum sandığımdan çok etti ha. Düşündüğümden çok etti. Tamamdır. Bu arada sırtım çok kaşınıyor ya.
Tamam. <clears throat> Böyle. Oğlum bu F S serisinde ben şu an bir şey düşünüyorum. Bu bölüm acaba sıkıcı mı? Yani ben şu an çekerken sıkıldım biliyor musun? Bir garip ilerliyor. Bir şey diyeceğim, ben buna şey ekleyeyim emin miyim? Pancar gibi duruyor bu amına koyayım. Bak. Dedik ki iyi ki bu seride de küfür etmeyecek ha. İkide bir ağzımdan küfür çıkıyor. Ya ne yapayım? Çok küfür eden birisiyim. Alışığım işte küfre. Bu arada beyler inşallah o orucu ye-, yemeden tutuyorsunuzdur oğlum bak. Kaç sene oldu şu orucu full tutun. Oğlum otuz gün lan, otuz gün dayanın, otuz gün düşüyoruz sıkın işte. Fakirin, fukaranın, muhtaç, muhtaç insanların halini anlamak için. Aha. Bir deneyin bakayım ya. Olacak mı? Olmuyor. Daha tam olmamış bu da. Dur. Böyle gel. Gittik bakalım. Nereye kadar gidiyor lan bura? Oğlum girmeyek diye şeyden kapatmışlar bir de. Vay çakallar vay. Kanka alamıyorum. <laughs> Para yetmiyor. Şey diyor da alamıyor. Evet, bu bölüm ne yapıyor? Bunu zaten alamıyor. Bunu zaten aldık. Bu ne işimize yarayacak hiç bilmiyorum. Arabayı boş ver. Şimdilik ihtiyacımız yok. Tır desen üç yüz kırk biriktiremem. altmış basıyormuş. dört yüz doksan beygir. Kanka bende o kadar para yok. üç yüz bin eksiğim var. Çok değil, üç yüz bincik. Bunun da kilidini açmam lazım.